Evet arkadaşlar, Makedonya Ohrid'e gelirseniz böyle bir meydan. Meydandan tam şuraya geldiğinizde Azat'ın yeri var. Çayı on numara. Makedonya'da çay sıkıntısı var. Hiçbir yerde bulamazsınız. Burada çayınızı, tatlınızı, baklavanızı bulabilirsiniz. Şurayla karıştırmayın. Çünkü girişi buranın dar. Herkes karıştırıp oraya giriyor. O yüzden buraya gelin. Mis gibi çayınızı, kahvenizi için. Abi selamlar.
Aleykümselam kardeşim.
Nasılsın abi?
İyi fıstık gibi, gel otur.
Oturayım abi. Hatun burada. Nasıl çay?
Çay çok iyi de Türk kahvesi daha da iyi.
Türk kahvesi de çok iyi.
Gerçekten bir Türk çayı ve Türk kahvesi bu.
Duble. Ayrıca burada taharet musluğu da var. Makedonya'da hiçbir yerde yok. Burada var.
Ey dostlar.